Kuvate moti çayışıyor her gurbeti zemire tu heşim shumire kuvate moti çayışıyor her gurbeti zemire tu heşim shumire
Seni sevdiğimi göreceksin sevmediğim zaman. Çünkü iki yüzle karşına çıkar hayat.
lule ay lule lule
Bir sözcük sessizliğin kanadı olur bakarsın. Ateş de pay alır kendine soğuktan.
eu per
Seni sevmeye başlamak için seviyorum seni. Sana olan sevgimi sonsuzlaştıracak bir yolculuğa yeniden başlamak için. Bu yüzden şimdilik sevmiyorum seni. Sanki ellerindeymiş gibi mutluluğun ve hüzün dolu belirsiz bir yarının anahtarları hem seviyor hem de sevmiyorum seni. Sevgimin iki canı var seni sevmeye. Bu yüzden sevmezken seviyorum seni ve bu yüzden severken seviyorum seni.
pace e dalle pace e dalle pace e dalle pace ishvetete.